iki bin yirmi beş yılı e, çalışmaları içinde e, kentin önemli caddelerinin güneyinde bizi de şaşırtan bir e, yapı ortaya çıktı. E, biz aslında önceden stadyuma ait oturma sıralarını görüyorduk. Ancak nerede olduğunu kesinlikle e, tahmin edemiyorduk. Çünkü burası yüksek bir bölge, eğimli bir arazi. üç yüz kırk metre yükseklikteyiz ve oldukça eğimli bir arazide bir stadyum gibi yapıyı nereye yerleştirdiler diye düşünürken iki bin yirmi beş yılı çalışmalarında yaklaşık iki yüz metre uzunluğunda, on altı metre genişliğinde stadyumu tespit ettik ve bu yıl başından itibaren burada e, yoğun bir çalışma e, devam etti ve stadyumu açığa çıkarttık. E, Syedra'da biz aslında daha önceki çalışmalardan e, yaklaşık kırka yakın bir yazıtta spor oyunlarından bahsettiğini biliyoruz. Burada çok fazla e, oyunun gerçekleştirildiğini, dört tane bayram e, gibi ve festivaller şeklinde oyunların oynandığını ve bunlarda genellikle spor oyunlarının olduğunu biliyorduk. Biz genelde yazıtlarda e, boks ve güreşi görüyoruz ancak stad, büyük ihtimalle o oyunlar da burada yapılmıştı. Ancak stadyumlar genelde daha atletizm türü oyunlara, e, oyunların olduğu bölümler. Onunla ilgili bir yazıtımız yok ancak Syedra'da stadyumun olması kentin o dönem içinde gelişmişliğini ve bu refah seviyesine kavuştuğunu göstermesi açısından çok önemliydi. E, ve e, bir stadyum yapabilecek düzeye geldiğini, çevredeki kentlerden de ayrı bir statüye kavuştuğunun göstergesiydi. Yaklaşık bin sekiz yüz yıllık bir e, stadyumdan bahsediyoruz. Kentin e, ana kayası da düzleştirilerek e, stadyumun kuzey bölümü, özellikle kuzey bölümü daha iyi korunmuş. Güney bölümü çünkü sur duvarı, daha sonradan yapılan sur duvarı nedeniyle oldukça tahrip edilmiş. Ancak kuzey bölümde daha fazla kalıntıya e, karşılaşıyoruz. Şimdi elimizdeki veriler bin sekiz yüz yıllık olduğunu gösteriyor.
Şu ana kadar biz e, kazı öncesinde de oturma sıralarını görüyorduk. Ancak e, bu bölümde biz artık yüksek bir podyumu, bu oturma sıralarına çıkan merdivenleri ve oturma sıralarının, bu sırtlıklı oturma sıralarının nerede olduğunu gösteren ve orijinal yerinde tespit ettiğimizde bir bölüm tespit ettik. E, oldukça zarif bir şekilde yapılmış, çok iyi, kaliteli bir işçiliğe sahip. Hatta Syedra'da şu ana kadar gördüğümüz en kaliteli işçiliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Öyle dışta Roma'ya bağlı.
Aslında şimdi şöyle, biz sadece taş bölümlerini biliyoruz. Büyük ihtimalle tiyatroda ya da diğer bölümlerde, diğer Odeon, Bouleuterion gibi yapılara da baktığımızda e, bir sıra taş, diğer bölümlerinin ahşap olması gerekiyor. Tabii ki biz şu an stadyumun tam merkez bölümündeyiz ve e, aslında tam sayıyı vermek mümkün olmasa da bu stadyumla ilgili, kentin genel nüfusuyla ilgili düşündüğümüzde yine iki bin üç bin kişilik olduğunu tahmin ediyoruz. Çok büyük bir alan. iki yüz metre dediğim gibi iki yüz metreye on altı metre bir alan. Burada eğim nedeniyle aslında bir bölüm daha kolay oldu. E, kuzeye doğru daha yüksek bir bölümü kazmak zorunda kaldık. Ancak Şubat ayından itibaren burada kazı çalışmaları başladı. Şu an Eylül ayına geldik. Uzun süredir bu bölümde çalışmalar devam ediyor. Küçük detaylar kaldı. Onları da temizleyince stadyumun büyük bölümünü açığa çıkartmış olacağız.